Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayırlı bereketli akşamlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Uşak e, merkezden almış olduğumuz üç adet kitleme sistemimizi görmüş olduğunuz gibi Afyon nakliyemiz geldi. Geçerken Uşak'a bırakacak. Abimiz daha dün akşam e, dört buçuk beş gibi siparişini verdi. dokuz dokuz on sekizlik üç adet kitleme sistemimizi gece saat bire kadar çalıştım, bitirdim. İkinci, üçüncü de az bir iş kaldı. Bitiriliyor. Ben saat beş gibi gel dedim kamyoncuya. Kamyoncunun işi yokmuş. Geldi. Abimiz karnı açmış. Yemek, yemek yemeye gönderdim. Evet, sonuncusu da bitti. Boyanacak. yirmi adet de duvar dibi tek taraflı yemlik siparişimiz var. Bir yandan da onları yapıyoruz. Görmüş olduğunuz kitlemenin tek tarafı bitti. Tek tarafı da şimdi boyanıp monte edilecek. Ondan sonra bu da Uşak merkeze gidecek. Organize sanayinin oradaki köye gidecek. Bir yandan da elemanımız başka bir siparişin kapaklarını yapıyor. Şunlar e, tek taraflı koyun yemliklerinin demirleri. Arabamız da burada. Her yerde yemlik var. Evet Ahmet abi. Sen de meşhur olmak istiyorsun. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Gece gündüz çalışıyoruz. İnanır mısınız? Gece, dün gece saat bire kadar çalıştım. bire kadar şu kitlemeyi yetiştirmek için çalıştım. Hani göründüğü gibi kolay değil. Şimdi ne oldu? Tamam, sen götür onu dışarı. O bak yuvasına oturmamış. Götür dışarı, aç onları, boyadığın zaman o, ben onu halledeceğim. Bak şurada, tamam, oraya güzel taşlayın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu şekil böyle tek sıra da oluyor. Şu şekil sırası böyle biraz daha yüksek oluyor. Şöyle tek sıra oluyor. Bakın ben size hemen böyle bir gö- göstereyim nasıl kilitlen, kilitlendiğini daha e, bitmeden. Şurada arkadaşlar borusu var. Şurada e, dişleri var.
Bakın şimdi. Bu normalde tersinden böyle olacak. Böyle olması lazım. İçine bunun yemi dolduruyorsunuz ya. Hayvan bu yemi yemek için mesela bu hayvanın kafası düşünün. Böyle yukarı kaldırıyor, aşağı indiriyor, tak kilitleniyor. Yukarıdan böyle aşağı doğru indirirken tak kilitleniyor. Böyle girerken tak kilitleniyor. Yemi böyle yemi yemeye çalışacak ya hayvan. Böyle kafayı kaldırıp buradan aşağı indirdiği zaman, soktuğu zaman yemi, yemi yerken tak kilitleniyor. Şurası hayvanın boynuna değiyor. Tak kilitleniyor. Dön, döndü biraz. Heh. Şimdi o kolu olmadığı için döner. Tak kilitleniyor. Vallahi bize hiç böyle göstermediler. Biz hep kendimiz yaptık arkadaşlar. Bakın. Çevirdiğim an hepsi devrilecek. Şimdi hepsi serbest çıkabilir. Hayvanları aşılamak için tutmanıza gerek yok. Böyle bir sistem alsanız zaten giren kilitlenecek, bir yere kaçamaz. Görmüş olduğunuz gibi bir yandan da tek taraflı duvar iplerini yapıyoruz. Nasipse bunlar da ee, yirmi tane Çerkezköy'e gidecek. iki buçuk metre duvar dibi. Görmüş olduğunuz gibi yemliklerimiz azalıyor. Şurası dün doluydu. on tane bir yere gönderdik. Arkadaşlar bazı e, yerlere gönderiyorum. Abilerimiz istemiyor e, çiftliğin ismini vermemi. Atmıyorum. Ama her gün yani beş on tane gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu da işte bunun gibi on dokuz tane daha şey on sekiz tane de olacak şunun gibi. Saçları hepsi yapılmaya başladı. Bunlar acil olduğu için duvar diplerini bıraktık. Bunlara girdik. İşte arabamız da geldi. Vallahi arabayı da öyle bir koyduk ki tam yolun ortasına. Herkes geri dönüyor. Çok şükür bizim dükkanımız arkalı önlü olduğu için önde imalathane yapıyoruz. Buradan sevkiyat yapıyoruz ama şu yanımızda sağ olsun hurdacı Hakan abi geldi. Her tarafı hurda doldurdu. Hurda araba doldurdu. Size böyle arkadaşlar yemlik isterseniz e, sipariş verin. Arkadaşlar rica ediyorum lütfen erken sipariş verin. Hemen e, günübirlik çıkmıyor bu mallar kolay kolay. Siparişinizi verin, en, en geç iki gün içinde gönderiyoruz. Bir gün iki gün içinde gönderiyoruz. Abimiz bizi arıyor, hemen gönder hemen gönder olmuyor arkadaşlar. Zaten çok yoğun işlerimiz. Siparişinizi verdiniz mi en önce kim sipariş verdiyse onların mallarını önce gönderiyoruz. Size şöyle numaramı da göstereyim. Bize iki numaradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Hayvanlarınız bereketli olsun. Şimdi yüklerken yine çekerim video atarım YouTube'a. Oradan bakarsınız, izlersiniz. Ee, üst, üstteki numara benim sıfır beş yüz altı dört yüz otuz dokuz yetmiş altı sıfır dokuz. Alttaki numara babamın sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz altmış iki yirmi üç sıfır beş. Bize iki numaradan ulaşabilirsiniz.
Görmüş olduğunuz gibi bak, oradakinin demin bu kolu yoktu arkadaşlar. Bu da kilitlemek için. Hani hayvanlar açmasın diye böyle hafiften biraz bastırarak tak geçince zaman hayvanlar bunu açamaz. Oh. Ne kadar rahat. Bakın arkadaşlar. Tak. Heh, oldu. Herkesin hayvanları bereketli olsun. İnancınız olsun. Şunun, şundan var ya. Her çiftlikte, her, her çiftlikte bir tane iki tane olması lazım. Aşılamak için, aşı, hayvanlara aşı yapmak için, bakım için. Mesela sağım için biraz yüksek yaparsınız. Sağımhane olarak da kullanırsınız. Tırnak bakımı, ağız bakımı, tüy bakımı. Öyle hayvanı kaçarken yakalamaya değme, kaçarken mesela yakalayamazsanız böyle bir şey yaparsınız. Hayvanları kandırırsınız. on numara beş yıldız. Ben çok memnun kaldım böyle bir sistem yapmaktan sizler için.